İki takım da maça hazır ve başlama düdüğü geliyor. Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı. Kaleci topu elleriyle kontrol etti. Marco Verratti takım arkadaşına geri yolladı. Pasını verdi. İyi bir müdahale. Topu kapıyor. Marco Verratti. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. Üst direğin bir karış üzerinden top avuta gidiyor. Alexander Zinchenko. Scott Brown. Jorrit Henriks. Saka. Havertz. Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Vuruşunu yaptı. Bir şut denemesi kaleyi bulmuyor.
Daha iyi şutları olan bir oyuncu. Bu sefer iyi vuramadı.
Jorrit Henriks. Aralarında paslaştılar. Kevin Gameiro geçiyor rakibini. Bir şut denemesi. Topun ağlara gitmesini engelliyor. Korner kullanılacak. Pas. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor.
Hakem köşe noktasını gösteriyor. Başarılı bir pas. İyi geldi. Şut şansı doğabilir. Cavani! Top boşta kaldı. Cavani topu ağlara gönderdi. Doğru yerde çok doğru bir tercih. Top ağlarda skoru yaptı.
Gerçekten çok iyi vurdu topa. Verdiği falso, topun havada süzülüşü cidden muazzamdı. Bu plase de ona yakışırdı zaten.
Kalecinin kıpırdamasına bile gerek kalmadı. Cavani. Kevin Gameiro. Kötü bir vuruş geldi. Top farklı şekilde kalenin yanından dışarı gidiyor.
Substitution on the field. Going on is number 14.
Maç boyunca oynadığı kanatta etkili olamadı. Şimdi maçtan çıkıyor.
Rakibin oyununu bozacak hamleler göremedik. Kanattan bindirmeler ya da oyunu açacak güzel hareketler de sergileyemedi bugün. Teknik direktör de onun yerine başka birine şans vermeyi uygun gördü.
İyi paslaşıyorlar. Rakip takım topu kesmekte zorlanıyor. Adrian Rabiot. Verratti. Kai Havertz. Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor. Kritik bir offside kararı. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Oyuncular itiraz ediyor.
Çok tehlikeli bir pozisyondu. Offside kararı gelmese skor değişebilirdi.
Cavani. Arka arkaya güzel paslar izliyoruz. Şutunu çekti. Top dışarıda. Korner.
The fourth official has indicated at least 3 minutes of added time.
Güzel bir pas.
3 minutes.
Alexander Zinchenko. Yardımcı hakem hiç düşünmeden kaldırdı bayrağını. Offside. İlk yarı. Hakem düdüğünü çaldı. Maçın ikinci yarısı başladı. Henrik Larsson. Sako. Edinson Cavani. Şutunu atıyor. Top oyun alanının dışında. Korner. İkinci bir şans. Kaleci yumruklayarak çıkarıyor. Futre. Saka. Kaleci topu alıyor. İsabetli bir pas oldu. Gameiro. Şut! Ani bir atak şansı yakaladılar ama değerlendiremediler.
Şu ana kadar yakaladıkları en önemli fırsatlardan biriydi.
Adrien Rabiot. Henrik Larsson. David Alaba. Hücumu kanatta kesiyor. Scott Brown. Alexander Zinchenko. Futre. Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Orta sahada top kaybı. Solunda takım arkadaşı boşta. Trippier. Gol şansı var. Kaleci kurtardı. Duran top çalışmalarının faydasını burada görebilecekler mi? Bu köşe vuruşu beraberlik için iyi bir fırsat.
Orta için iyi fırsat. Gol! Top ağlarla buluştu. Gol! Kendisinin ikinci golü.
Şık bir gol izledik. Sağlam bir vuruş. Kalecinin uzanamayacağı alt köşeye topu ustaca yolladı. Takdir ettim.
Fark 2'ye çıkıyor. Skor 2-0 oldu. Taç kullanılacak. Verratti. Bukayo Saka. Cavani. Gol gelebilir. Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor. Çok iyi yer tuttu. Kaleci izin vermedi. Bir şut denemesi. Kaleci adeta uçtu. Topu geçirmiyor. Hakem köşe noktasını gösteriyor. Cavani. Bir korner şansı daha. Baskı giderek artıyor. Henrik Larsson. Futre. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden. Topun ağlara gitmesini engelliyor.
Kaleciden kusursuz bir performans izliyoruz. Maçın son dakikalarında yine harika bir kurtarış yaptı.
Musa Diaby. Top ceza sahasında. Boşta kaldı. Bu pas golü atabilecek mi? Top kaleciye çarpıp ağlara gidiyor. Üçüncü golünü de buldu. Hat-trick.
Son vuruş nasıl yapılır herkese gösteriyor. Her golü ayrı bir ders niteliğinde.
The official has indicated at least 3 minutes of added time.
Farkı iyice açtılar. Skor 3-0. En az 3 dakikalık bir uzatma izleyeceğiz sayın seyirciler. Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Harika bir oyunu. 3
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better.